Evet abi, konuşalım bir ses kayıt.
Başladı mı?
Evet, güzel, tamam.
Hayırlısı olsun.
Abi evet. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Merhaba arkadaşlar herkese. Mehmet abiyle beraberiz yine bugün. Mak seksen Tactical Point'ten gün geçmesi bilmiyor ki neydi?
Gün geçmiyor ki.
Gün geçmiyor ki
Yani hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin ne dinleyen olur.
Türkler yeni bir klon yapmasın.
Yani.
Bugün de yine bir klon on iki G tüfekten bahsedeceğiz. Serengeti'nin yapmış olduğu bir tüfek. Kutu açılımı yapmıyoruz biz fazla, biliyorsunuz arkadaşlar. Klasik şeyler zaten. Orijinali Steyr A U G olan Serengeti A U G yani A U G olan modelden bahsedeceğiz.
Aynen. Steyr A U G.
Hemen şöyle göstereyim. Konuyu dallandırıp budaklandırmayayım diyorum abi. Ne diyorsun?
Mantıklı.
Fazla uzatmayayım.
Ufak bir tarihçesinden gireriz.
Aynen. Biraz tarihçesinden de bahsedelim.
Ondan sonra devam ederiz.
Bu Counter Strike oynayanlar nerede abi?
Yazmayı bırak da oyun oyna. Yani A'dan Ya Allah senin sesini soluğunu Allah belanı versin. Manyakların içine düştüm. Sen kendi... Sen
Onlar gelsin buraya. dört dört müydü bu?
dört dört.
dördün dördü evet. Arkadaşlar bu Counter. Onun dışında nerede vardı bu ya? Call of Duty'de yoktu değil mi?
Yok, Call of Duty.
Özgürcan, Call of Duty'de var mıydı bu? Var mıymış? Call of Duty Counter. Oynayanlar bilir. O zaman öyle söyleyeyim.
Yani. Oyun camiasında bilinen bir tüfek.
Aynen öyle. Abi şimdi e, Bullpup model. Şöyle söyleyeyim.
Bu arada ilk e, Bullpup tasarımlı tüfek bu.
Hı.
Dünyada.
Evet. Dünyadaki ilk Bullpup diyebiliriz.
Aynen. Şarjörü olsun. Bahsettiğimiz gibi dünyadaki ilk Bullpup tasarımlı tüfek. bin dokuz yüz yetmiş ile yetmiş yedi arasında tasarımı var.
Hı hı.
yetmiş sekizde üretime giriyor. yetmiş sekizden günümüze kadar da üretiliyor. Dünyada bilinen otuz beş tane ülke tarafından kullanılıyor.
Hı hı.
Bunların içinde Türk ordusu var. E, Bordo Bereliler ve özel kuvvetler kullanıyor. Sadece beş elli altı üretildi. iki bin beşten sonra dokuz milimetre Parabellum ve Luger atan daha da kısa versiyonları.
İşte o versiyonu şeyde Call of Duty'de var.
Aynen.
O önceki versiyonları da Counter Strike'da var.
Doğru.
Ben hep oyunlardan bu tüfeği biliyorum. Ee, ilk elime aldığımdaki hissiyatından bahsedeyim. Şimdi bir de şöyle bir detay var. Günümüzde çoğu tüfekler artık polimer.
Doğru.
Ya adam mesela bakıyor abi diyor ya plastik diyor işte dandik diyor falan, tamam ama arkadaşlar silah ağır. Yani pol- polimer olsa çok hafif olur.
Doğru.
İçerisinde şuradan baktığında çelik bir kasa görünüyor. Üzerindeki polimerlerin çoğu girmese sıkar. O da aynı şekilde. Burası full çelik.
Hakeza aynı.
Mekanizma tamamıyla gövde mecbur çelik olacak. Dışında giydirmesi var. Adam diyor ki abi dandik duruyor. Ya dandik duruyor da
Çalışmasına bakacaksın.
Glock üst gövde metal, alt gövde polimer. Adam masaya bir vurdu çıkartıp Glock. Hala devam ettiriyor.
İstiyorsan kullanma diyor.
İstiyorsan kullanma diyor. Ama çalışıyor mu?
Yani çalışıyor.
Çalışıyor. Ben performansa bakarım baba. Şimdi az önce videonun başında da söyledik. Gün geçmiyor ki bir yeni bir klon üretilmesin. Abi demek ki bir şeyleri e, kendine özgün tüfekler de var mesela Konya'da üretilen. Demek ki bir şeyler yapılabiliyor. İlk zamanlar gerçekten Konya üretimleriyle alakalı aşırı kötü yorumlar vardı. E, Facebook zamanında falan, bundan bir sekiz on yıl önce falan. Şu anda e, bütün Amerikalılar geliyor abi. E, bütün shotgunları neredeyse Konya'da yaptırıyor.
Doğru. Ve çoğunu da bizden daha iyi biliyorlar.
Gittik ya kasa, kasaba gibi bir yer girdik. Adam diyor ki bu diyor işte Florida'ya gidiyor diyor. Bu bilmem nereye gidiyor diyor. Bir de nereye gideceğini de biliyor yani adam. Bildiğin ufak bir yer yani. Demek ki yapılıyor. Ee, tabii.
Konya'nın favelası işte.
Mesela Atakan abi var, Bay Silah. Deli gibi Türkiye'den mal çekiyor, satıyor.
Doğru.
Ee, başarıları da daim olsun. Buradan izliyorsa selam olsun kendisine. Şimdi e, o yüzden bu polimer gövde falan işte yeni klonlar, plastik falan yapılıyor ama e, şimdi e, amacına da biraz hizmet etmesi gerekiyor. Biraz hafif olması gerekiyor. Tam teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin.
Tabii ki.
Neticede metal kullanılmak zorunda. Bazı yerlerinde polimer kullanıyoruz vesaire. Kolay şekillendirilebiliyor. Maliyet düşük vesaire derken e, kafada bazı böyle şeyler oluyor. Duvarlar oluşabiliyor. Onları tabii ki kırması kolay değil ama biz şimdi işin içerisinde olduğumuz için ben çalışan silaha bakarım baba. Markaya da çok bakmıyorum ben açıkçası.
Şekline şemaline eee, sevip aldıktan sonra hani insanlar alan arkadaşı çok şey yapıyorlar mesela, hani sen bunu niye aldın, plastik bu çalışmaz diye. Beraber atış yaptıktan sonra adam diyor ki aa çalışıyormuş diye, önyargıyı aslında o şekilde kırmak lazım.
Evet. Ben açık söyleyeyim. Scar videosunu yaparken ben ilk gittim, tamam mı, arazide. Diyorum ki ya acaba diyorum inşallah diyorum tutukluk yapmaz falan. Abi bir gittik, gerçekten köpek gibi çalışıyor silah.
Aynen.
Ben tamam dedim, okey. Ben ona bakıyorum. Ben markaya bakmıyorum baba. Ben çalışıyor mu? Çalışıyor. Tak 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 tak. Getir abi öbür şarjörü. Tak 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 atıyor. Öbürünü tak, öbürünü tak, öbürünü tak atıyor. Okey. O zaman benim için bitmiştir olay.
Marka önemli ama şimdi markanın da kendini ön plana çıkarması için çalışan tüfek yapması lazım.
E, aynen öyle.
Onlar için de atıcılar lazım.
Ben ne markalar biliyorum şimdi söylemeyeyim. Tüfek çalışmıyor yani.
Aynen.
Alıyorsun eline çal tık iki tane atıyorsun, üç tane kalıyor, dört tane atıyorsun, beş tane kalıyor. Ama gittik mesela Arslan silahı. Ee, taktık abi. Bir de raftan X bir tanesini aldım.
Aynen.
Ka- karışık bastık fişekleri. Düşük gramaj, yüksek gramaj, en yüksek gramaj, sürüsajlı bastık.
Sürsaycılar
yirmi sekiz gramlar falan. E, at, atıyor mu? Atıyor. Ben ona bakarım.
çalışıyor.
Bu arada benim Mossberg tüfeğim biliyorsun var. Abi bir kere elim terliyken biraz kullanayım bırakayım. İki gün sonra pas.
Bak Mossberg tüfek diyoruz. İki gün sonra paslanıyor. Sökme takma problem.
Evet.
Ciddi problem. Ha marka mı? Marka. İyi mi? İyi. Bazı şeyler geleneksel o devam ediyor ya. Aslında isim oradan biraz e, ya kilometre yaptığı için kökleşmiş, oturmuş. Winchester neden İstanbul silahı mesela ürün yaptırıyor? S X P'leri. Tabii ki bazıları orada üretiliyor ama çok satan tüfeği neden burada üretiliyor?
Tabii.
Anladın mı? Böyle hep soru işaretleri. Neden ya? Demek ki bir şeyler olabiliyor ülkemizde.
Adam diyor kaliteli üretiyorsun benim malımı diyor.
Çok şükür ha. Evet.
Yani ben burada onunla uğraşacağıma sen yap. Ben burada senin numarasını basayım.
Bitti.
Dünyaya satalım diyor.
Abi takipleştiğim bir Amerikalı arkadaş var. Konuyu uzatıyoruz ama biraz. Adam diyor ki ya diyor ne kadar diyor meşhur diyor burada Türk tüfekleri falan.
Döneriz.
E çalışmayanlar tabii ki var ama Çin gibi düşün abi.
Evet.
Gerçekten çok kötüsü de var ama iyisi de iyi yani çalışıyor. Ki yine söylüyorum o kadar C N C makineleri, yüksek böyle teknolojilerin üretim olduğu bir üretimde bu tüfekler artık çalışması gerekiyor zaten. Onu tartışmak bile bana şu anda saçma geliyor. Niye biliyor musun? Hani gidiyoruz, atıyoruz, ediyoruz falan ya. Zaten bakınca bu çalışır mı, çalışmaz mı? Artık o soru işaretleri yavaş yavaş benim kafamdan kalktı diyebilirim yani. İlk zamanlar çok vardı. Ama şimdi bakıyorum on iki G tamam güzel. Adamlar bir şeylere önem vermiş. Okey. Da diyorum bu muhtemelen iyi çalışır. Yani tabii ki bazen böyle ön yargı bende de oluyor ama geneli iyi. Bunu tartışmak bile bana saçma geliyor.
Doğru.
otuz altılara hiç katmıyor. O zaten tartışmaya çok açık.
Ne, o ayrı. Yani o ayrı.
O açık yani.
Onu başka bir videoda tartışırız onu.
Evet, on ikide bir zahmet çalışsın artık yani. O yüzden bu tüfeklerin yine biz testini yapacağız inşallah bunun. Ama çalışmayan tüfeği ben dükkanıma açıkçası koymak istemiyorum. Bilmediğimiz, ne olduğu belli olmayan markaları koymuyorum.
Doğru.
Bir de kendim kullanacağım, kendim testini, rahat rahat yorumunu yapabileceğim ürünleri buraya getirmem lazım ki insanlar gelip bizden ürün alıyor sonuçta. Biz sadece YouTube işi yapmıyoruz yani. Hem bayimiz de var, İstanbul'dayız.
Üründen önce fikir alıyorlar.
Fikir alıyorlar. Şimdi ben bu arada stoktaki her ürünü satmak zorunda da değilim, onu söyleyeyim. Adam geliyor bunu istiyorum diyor. Ne için istiyorsun diyorum. Şu o zaman sana olmaz diyorum. Başka seçenek var mı? Yok diyorum. O zaman diyor ne yapacağız? Abi bende yok. O zaman git başka yere bak diyorum yani. Böyle durumlarla da karşı karşıya geliyoruz. Bu arada mesela av tüfeğimiz hiç yok. Yakında gelecek. Av tüfeği de satmaya başlayacağız. Buradan onun da bilgisini şimdiden vermiş olayım. Kaç kişi geldi mesela av tüfeği, av tüfeği istiyorum. İşte şu namlu, bu namlu, poze, çifte. Yok bende. Abi getir, abi yok. Bilmiyorum. Hani anladığım bir konu. Mehmet abi biraz o konuyla alakalı bilgi sahibi. İşte onda da yavaş yavaş beraber gireceğiz işte bakalım.
Evet. İnşallah.
Ee, şimdi ilk tüfeği elime aldığımda tüfeği hemen bir kontrolünü yapalım abi. Az önce bakmıştık ama yine ekran karşısında kameranın önünde bir bakalım.
Kameranın önüne bakalım.
Şöyle. Boş abi. Şöyle ışığa doğru tutayım.
Aynen boş.
Boş. Tetik düşüreyim mi?
Düşür ya.
Evet.
Adettendir.
Aynen. Şimdi piyasada bulabileceğiniz e, şarjörler olabiliyor ama arkasında dili olmayacak. Onu söyleyeyim.
Evet. Şöyle bir görüntüsü var. Zaten yakın çekimde alırız. Niye beyaz renk seçtik? Onu da söyleyeyim. E, farklı bir renk olsun dedim. Videolarda falan güzel görünür.
Arktik.
Ha, aynen. Ben taktik amaçlı istemediğim için kendime bunu aldım bu arada. Ee, bunun yeşili falan da var. Hakisi var. Simsiyah olan rengi var vesaire. Ee, şu şekilde ön tutamağı çekiyorsunuz. Aşağı katlıyorsunuz. Şöyle uçtan geriye doğru gidecek olursak özelliklerini anlatmaya. Ucunda bir e, alev gizleri var. Ee, bu biraz daha çıkartırsanız, mesela bir çantaya falan koyacak olursanız boyutundan dolayı ne oluyor? Daha da tüfeğiniz kısalmış oluyor.
Alev gizleri söktüğünüz zaman yetmiş iki buçuk santim boyu var tüfeğin.
Öyle mi? Hemen ölçelim abi.
Artık alev gizler, aynen alev gizlerle beraber de yetmiş dokuz.
Aynen. Bak daha da küçüldü. Şöyle oluyor. Hemen tutar mısın Mehmet abi?
Tabii ki.
Bugün mengeneye koymadık tüfeği. Ne olur ne olmaz diye. Gerek yok. Evet, şu anda tam yetmiş iki buçuk santim. Şöyle yapalım. yetmiş iki buçuk santim. Tüfeğin alev gizler olmadan boyutu bayağı hafifmiş bu arada. Alüminyum parça.
Evet.
Üst taraftaki görmüş olduğunuz Picatinny ray polimer arkadaşlar. Şu ön taraf komple polimer. Arka taraf da öyle ama arka tarafta gövdenin içinde çelik bir kasa mevcut. Onun üzerine giydirme yapmışlar. Ee, sağ tarafta Picatinny ray var. Orijinalinde abi şöyle bir tutma kolu gibi bir şey var. İçinde de dürbün var galiba. İlk yapılan versiyonda da.
İlkinde sabit dürbün geliyor.
Hı.
İkincisinde yine böyle bir rayla, aynen.
Benziyor buna. Daha çok benziyor buna.
Tabii bu ikinci versiyonuna benziyor.
Hı hı.
Üçüncüsünde yine ray var.
Hı hı.
Dördüncüsü zaten iyice küçültülmüş bir şekilde.
Evet. Bu tarafta ray yok çünkü burada kur-, kurma kolunu hareket ettiriyorsunuz. Ee, bu tarafında ray var. Olası bir hani aksesuar takmak isterseniz ee, buraya fener falan takabilirsiniz. Benim hep takıntılı olduğum bir nokta var. Q D bas çek e, askı kayışlarını, yeni nesil askı kayışlarını kullanmak için tüfeğin gövdesinde olmayan ürünler bunlar, bir aksesuarlar.
Evet.
Ama bu tüfekte hem burada var hem burada var. Aynı zamanda diğer tarafa da koymuşlar. İki tarafta da var.
Güzel detay.
Bu güzel detay. Benim için güzel detay. Ee, şarjör çıkarmak için burada bir butonu var. Şarjör çıkarma butonu. Bir de şuraya basarak çıkarabiliyorsunuz. Pardon, Mehmet abi <laughs> düştü.
Sıkıntı yok.
Buraya basarak çıkarabiliyorsunuz.
Acil durumda atıyor kendini.
Ee, güzel bir şey o kendiliğinden düşmesi. Şu da özel bak. Tık.
Niye? Tabii değil mi?
Aldım mesela. Başka bir şarjör var. Mesela örnek veriyorum. Tık. Buraya vurdum. Düştü, bunu taktım gibi. Detaylar var. Olabilir. Güzel. Bu mesela benim için çok önemli bir özellik.
Hızlı şarjör değişimi için. Aynen.
Silah hakkında abi aslında ha, emniyet yeri çok güzel. Şurası.
Çok rahat açılıp kapanabilecek. Bazı silahların emniyeti abi gidiyorsun. Abi ikinci köprüyü dolaşıyorsun, geliyorsun, tık basıyorsun. Yani o kadar uzun oluyor.
Doğru.
Yani bu çok önemli.
Öyle.
Tık tık. Bence güzel. Ee, omuzlama rahat. Fiziksel özelliği bak. Şimdi şu yanağımı şuraya koyuyorum ya. Şurada bir büyük bir alan var.
Tam yanaklık yapmışlar.
Tam böyle yanağa oturuyor abi. Bak. Övmüyorum ha bu arada. Böyle o falan yapmıyorum. Tam yanağıma göre. Böyle omuzlama bir konfor var şurada. Bir konfor hissediyorum. Bir daha sen bir tekrar omuzlasana abi. Orada bir konfor hissi var. Ya şurada gez arpacık olduğunu düşün. Değil mi? Oraya böyle bir yatasın geliyor.
Tabii canım, direkt uyursun burada.
Aynen. Bir konfor var orada bak.
<laughs>
Onu güzel yapmışlar.
İçinde atlık olan varsa da ayakta uyuyabilir böyle.
Aynen.
<laughs>
O konforu ben çok beğendim.
Güzel.
Ee, şurada bir çukur var ya. O da bir şu veya şuradaki yeri dayamak için bence çok güzel. Çok mantıklı. Şu da olabilir. Veya çenemi oraya koyabilirim. Şu kemiği.
İstediğin kadar uğraş, kafanı yatıramazsın zaten.
Ha aynen, mesela bazıları şöyle atıyor ya. Böyle yapmana gerek yok. Şuraya, şuradaki açıya şu yanağını oturttuğun zaman zaten çok güzel bir pozisyon alıyorsun. Geriye kalan şey birazcık omuzları kaldırıp öne kapanmak. Bence e, konfor olarak bullpup'lar normalde çok rahatsızdır.
Aynen.
Ben bunu beğendim. E, tetiği polimer. Onu söyleyeyim.
Bütün bir tetik var. Şuradan şöyle geliyor.
Aynen. Tetik bir kaset şeklinde hareket ediyor.
Evet.
Şöyle görürsünüz zaten bastığım zaman. Ön taraftan da bir şey geliyor geriye. Tetiğe hemen bir bakalım abi. Şöyle. Şu etiketi sökseydik iyiydi.
Hemen yardımcı olayım.
Şunu kopartırsak abi iyidir.
Oho.
Evet. Şimdi tetik açıkçası biraz sert. Yani böyle hızlı arka arkaya tan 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 atmaya uygun değil. O yüzden zaten piyasada modifiyeli tetikler üretiliyor. E, pedi nasıl abi sence? Arka ped.
Sert.
Sert değil mi?
Sert.
Biraz tepecektir arkadaşlar. Yüksek gramaj atmamaya özen göstermeniz gerekiyor bu tüfekte. Kurma kolu kısmına gelecek olursak. Şimdi e, bu konuda ben biraz olumsuz eleştiri yapacağım abi. Kusura bakmasın kimse.
Evet.
Tüfeğin bakın. Bu tüfeği almak isteyen arkadaşların bence şu düşünceyle alması gerekiyor. Ben alayım, çantaya atabileyim, yeri geldiğinde arabaya koyayım, kampa gideyim. İşte motorda giderken bir yere sıkıntılı bir senaryoda, olası bir tehlikeli durumda çantam atayım, pratik olsun abi. Attığım zaman çalışsın. Ee, çok fazla orasında burasında bir şey olmasın. Kurma kolunu çekeyim bırakayım atışa devam edeyim diyorsan al. Ama ben bu tüfeği alacağım, modlayacağım. İşte e, hobi olarak kullanacağım, içinden geçeceğim, böyle yapacağım, böyle yapacağım. İşte şunu takayım, bunu takayım. Çok güzel grup, işte stabil atışlar, uzak ya yok abi. Bu tüfek bence tam bir hane savunması. Bireysel olarak konuşuyorum. Hane savunması, bireysel savunma olarak kullanabileceğiniz bence güzel bir tüfek. Ama İşte ben şöyle yapayım, böyle yapayım, çok detaylara gireyim dersen ben bu konuda mesela olumsuz eleştiri niye? Bir de biraz da bilgi sahibi olmak lazım bu tüfeği alacak arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi bunu kurma kolundan bahsediyorum. Birazcık oynuyor açıkçası. İşte ama ha şu, bu şu demek değil. İstediğim gibi istediğim gibi sert davranıyorum. Elimde kalmadı. Geldiğinden beri bununla oynuyorum açık söyleyeyim. Ama şöyle bir detay var mesela. Bunu yukarı kilitliyoruz abi. Şimdi bu aynı G üçteki gibi böyle vurarak indiriyorsun ya. Şimdi üst gövde polimer.
Evet. Aynen.
Şurası polimer arkadaşlar. Şimdi bunu yukarı kilitledin. Sen her vurmanda o L hareketi var ya. O L hareketi zamanla o keskin hat yuvarlak olmaya başlayacak orası. Bu sefer tam keskin hale gelecek. Çünkü kurma kolunun altındaki pim metal. Gövde, üst gövde şurası polimer. Ha bunu aldığın zaman buna vurmayacaksın abi. Bir de şekil yapmaya da gerek yok. Bak bazen elim az bir şey değdirdim kaçıyor.
Aynen.
Bir de bunu yukarı kitlemene de zaten gerek yok. Bunu çek bırak.
Çek bırak.
Ha bu tüfeğiniz sizi bu özelliğinden dolayı yarı yolda bırakmaz. Bak ayrı bir konu.
O ayrı.
Benim olumsuz eleştirim. Ama yarı yolda bırak, bunun yüzünden, bu özelliği yüzünden de ben tüfeği almam demem. Alırım. Böyle bir şey lazımsa alırım.
Yani şuraya giydirdiği çeliği şuraya da yapsaydı.
Buraya da bir ufak evet olabilirdi.
Aynen. Orayı doldursaydı tadından yenmezdi.
Çok daha güzel. yüzde yüz olurdu o zaman abi.
Aynen.
Yüzde yani gerçekten iyi bir tüfek. Ama bu özelliğinden dolayı ya ben bunu alsam düşünmem. Ya bu çok büyük bir problem değil ama benim eleştirim. Mesela bu oynuyor tamam mı biraz? Elimde kaldı mı? Yüzlerce kez belki iki yüz üç yüz defalarca kurdum. Kalmadı ama ben olsam mesela şurayı törpülerim abi. Biraz elime batıyor şu kısım. Şu, şurası var ya biraz elime batıyor açıkçası kurarken. E, panik halinde mesela bu şu an direkt elime bak, batıyor gördün mü?
Evet.
Direkt iz yapıyor. Ha alırım bir törpü buraya girerim. Mesela şimdi yapacağım birazdan videodan sonra. Burayı birazcık törpüleyeceğim, yumuşatacağım. Bir engel mi değil. Zaten modlama, kişiselleştirme dediğimiz şey de bu.
Bu. Bir de bunu kurarken şuradan elini kesebilir arkadaşlar.
Ee, evet. Üstte Picatinny ray var mesela. Bunu kurarken böyle yukarı kapatırken elinizi sıkıştırabilirsiniz. O yüzden birazcık böyle silahlara bilen, haşır neşir olan, biraz silah sevgisi olan arkadaşların bu ürünü tercih etmesi çok daha mantıklı olacaktır. Veya hiç bilginiz yoksa alacaksınız, birazcık oynayacaksınız.
Kesinlikle.
Ee, alışacaksınız silahınıza. Bu kadar basit. E, sökme takma videosunu sonra yapacağız.
Tamam.
Çünkü biraz detaylı.
Güzel duruyor.
Bak iki eleştirim var.
Yapayım.
Bir. İkincisi de şu abi. Ha ben böyle atarım bununla. O ayrı bir konu. Böyle de atarım. Böyle de atarım. Sıkıntı yok. Ama
Şimdi birebir klon yapıyorlar ya.
hı hı.
Yapılan ürün orijinal A U G'un birebir aynısı.
Evet.
Ama o beş elli altı atıyor, bu on iki kalibre.
on iki G atıyor işte.
Aynen.
Onu diyecektim şimdi. on iki G kullanıyorsun abi, anladın mı? Bir de ağırlığına bakalım abi tüfeğin.
Bakalım. Ağırlık önemli.
Ağırlığına bakalım.
Şarjörü çıkartıyorum.
Evet çıkar abi şarjörü.
Ne güzel düştü. <laughs>
Ben de ne güzel tuttum attım. Ha bırakalım.
Orijinalinden yaklaşık iki yüz elli gram daha ağır.
üç nokta yedi abi.
iki yüz elli gram falan daha ağır orijinalinden, o da olsun yani.
Hı. Güzel bir red dot konulursa küçüklerden. Bak büyük değil. Küçük koyacaksın abi red dot'ı, tamam mı?
Doğru.
Ondan sonra yapılabilse mesela şuraya bir ray koyabilsek mesela. Şuraya, ama biraz zor görünüyor. Altına bir ray koysak mesela. Biraz zor görünüyor ama belki olabilir. Ama bu da götürür ya. Orijinaline yakın ya.
Bunu sökme takma videosunda inceleyelim.
Hı hı.
Bunun altında bir parça yoksa buraya ray monte edilebilir.
Evet, olabilir. Velhasıl fener takılabilir. Red dot takılabilir. Tutamak konusunda çok şey değil. Çok elzem de değil. Olmasa da olur tutamak.
Doğru.
Ama biraz şahlanacak ya. Biraz o beni tedirgin ediyor. Kısa, agresif bir tüfek. Ondan sonra e, kızgın atlara benziyor. Böyle midilli ufaklar oluyor böyle. E, onun dışında askı kayış yerlerini bir denemek istiyorum ya.
Dur askı işi getireyim ben.
Ya bir tane getirebilir misin abi? Askı kayışı. İçerisinden çıkıyor ama bu bizim kendi üretmiş olduğumuz askı kayışları olacak mı bakalım. Ben bunları da gerçekten rahat ediyorum abi. Gayet iyi. Aynen öyle. Şöyle göründüğü gibi. Gayet güzel abi. Ben beğendim. Senin var mı söylemek istediğin bir şey abi tüfekle alakalı? Bıraktım.
Vallahi adamlar yapmışlar.
Dediğim gibi benim iki tane eleştirim var. Bir burası, iki burası. Tetiği de hani dedim ya arda arda atış değil. Ben bu tüfeği alacağım. Abi dursun, ne olur ne olmaz. Hem güvenlik hem de arada bir gideyim şöyle bir stres atayım diyorsan makul. Ama bizim gibi mesela bizim gibi manyaklar alıyor abi tüfeği. Onu takıyor, bunu söküyor. Tamam biliyoruz, farkındayız on iki G biliyorum. Neticede av tüfeği atıyor ama seviyoruz abi. Seviyoruz yani. Yapacak bir şey yok. İmkanlar şeklinde hareket ediyoruz. Ha, sanki serbest de biz almıyoruz yani. Ha, tabancam da var. Bak Glock tabancam var. Yani bunlar kadar uğraşmıyorum.
Bunlar kadar uğraşmıyorsun.
Atmıyorum da. Bunları seviyorum abi. Seviyorum yani. Tabancası olanlar sadece tabanca mesela kullanmak istiyor. Sadece tabanca da.
Yarın bir gün beş elli altıyı falan sivillere serbest hale getirse sen yine bunu atarsın.
Abi ben atarım.
<laughs>
Bak on iki G o güç, o farklı bir olay.
Öyle.
O farklı bir olay yani. Ya savunma için ya Amerika'da mesela işte adamlar çiftlikte olsun vesaire. Pompalı tüfekler niye bu kadar meşhur? Çünkü adam onunla mesela e, bireysel olarak kendini daha iyi savunuyor. Niye? Buckshot kullanıyor. Bir tane obje yerine on beş tane objeyi vurabilirsin mesela. Sallıyorum ya. beş tane objeyi vurabilirsin. Biraz abartıyorum ama.
E, karşısına gelen adam da beş elli altı ya da dokuz milimetre varsa Ya bir nevi şey gibi düşün aslında. G üçün karşısına obüs koymuş gibi düşün.
Aynen öyle. Şimdi aynen öyle, doğru söylüyorsun. Karşında sen buckshot ateşlendiği zaman sana sanki dört kişi ateş ediyor gibi oluyor. beş elli altı ile veya dokuz milimle tabii ki yivli daha uzun menzil ama kısa mesafede, kapalı alanda, şehir içlerinde, Ukrayna Savaşı'nda falan insanları gördünüz zaten.
Aynen.
Babadan dededen kalma tüfeklerle yollara çıktılar adamlar. Niye? Çünkü o sokak aralarında, şehir içlerinde iyi bir buckshot'la, yüklü bir mühimmatla, iyi çalışan bir tüfekle yani beş elli altı falan bilmiyorum ya abi.
Fena zarar verirsin.
<laughs> Duvar deliyor abi. Çok acayip.
Yani.
Yani ilginç.
<laughs> Şu duvarın şurası fazla mı deyip ateş edip.
Kesinlikle.
Yani.
Açık alandan bahsetmiyorum. Yine özellikle söylüyorum. Bireysel hane savunması şehirde vesaire sokak aralarında, kendi evinizde en güzel, en mantıklı ürün yivsiz tüfek abi.
Tabii ki. Kesinlikle.
Durum bu şekilde abi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin var mı yorumun?
Benim de.
<clears throat>
Yorumum yok da söyleyeceğim var. Abone olun. Yorum yapın, beğenin.
Aynen. Kanala abone olun. Ben hiç söylemiyorum onları.
Sen söylüyorsun ben söylüyorum.
O konuda aynen. Eyvallah abi. Ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah.
E, teknik e, özelliklerini elimizden geldiği kadar fiziki özelliklerini incelemeye çalıştık. Yanlış bir şey söylediysek arkadaşlar yorumlarda düzeltebilirsiniz.
Sadece denemek için atışa gittiğimizde bununla düşük gramajdan yüksek gramaja deneyeceğiz.
Aynen öyle. yirmi sekiz yirmi dört de atmayı deneyebiliriz hatta.
Evet.
Genelde yirmi dörde atmaz ama tüfekler yirmi sekiz, yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz altı gideriz öyle deneriz. Buckshot, tek kurşun vesaire. Tepkilerini de hissiyatlarını da ikinci kez anlatmış oluruz size. Ee, üreten arkadaşlara buradan teşekkürler. Ee, tüfeği satın almak isteyen arkadaşlar da bizden alabilirler. Durum bu şekilde.
Tek bir şeye bakacağım. Bu da maşallah ha. Ha. İyi, şoklu.
Ha, onu söylemeyi unuttuk. Slug namlu değil.
Aynen.
Bu e, şoklu bir tüfek. E, buna da niye şok koymuşlar ki? Bence bu slug ya. Bunun işi.
Ya çıkarsınlar abi.
Ha, zararı var mı? Yok ama yani maliyet.
Yok.
Belki av yapar diye herhalde adam.
O da olabilir.
Koymuşlar. Olay bu abi. Söyleyeceklerim bu kadar. Mağazamız İstanbul Seyrantepe'de Galatasaray Stadyumu'nun karşısında kalıyor arkadaşlar. Gelmek isteyenlere kapımız her zaman açık. Türkiye'nin tamamına hizmet veriyoruz.
Yani.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.
İyi seyirler.